I've got the victory living inside of me. I got the greater one. I can overcome. This ain't no time to turn back. No place to grow slack. I gotta keep pressing on till every battle is Günaydın kardeş Keith.
Günaydın sınıf. Merhaba, ben Keith Moore ve İnanç Okulu'na hoş geldiniz. İnanç Okulu size geliyor ve sizi sınıfa getiriyor. Ön sırada sizin için ayrılmış bir yerimiz var. Bu yüzden her ne yapıyorsanız kapatın. Tüm dikkat dağıtıcı şeyleri kapatın ve kutsal kitabınızı alın, not alacağınız bir şeyler alın ve buraya gelip oturun ve Tanrı'nın bugün size vaaz vermesine izin verin. İnanç Okulu'nda neler oluyor? Bilen var mı? İnanç Okulu, inancımın beslendiği, ruhumun güçlendiği ve üstesinden gelmeyi öğrendiğim yerdir.
Beslendiği, ruhumun güçlendiği ve üstesinden gelmeyi öğrendiğim yerdir.
Bu Tanrı'nın bizim için planı ve isteğidir. Hayatı mağlup, kafası karışık ya da dikkatsiz yaşamamamız. Ama o dedi ki, büyük olan içimizde yaşar ve de bizler fatihlerden de öte yaratıldık. Onun isteği içimizdeki yeteneğiyle her zaman üstesinden gelmemiz, her zaman zafer kazanmamızdır. Ve bunun olması içinse doğru adamım imanla yaşayacaktır. Ve imanla yürüyecektir. Ve imanla Tanrı'yı hoşnut edecektir. Öyleyse birlikte imanımızı tazeleyelim ve rehberlik etmesi için Tanrı'ya inanalım. Ve duyma ve görme yeteneği bu şeyler ruhani olduğundan dolayı. Ve doğal zihnimiz bunu görmez, inanmayan kişi bunu aptallık olarak görür. Ama Tanrı'yla bu değerlidir, kutsaldır ve hayatı değiştirir. Öyleyse bugün tam ihtiyacımız olan şey için dua edelim ve iman tazeleyelim. Yüce İsa'nın adıyla. Kendimizi senin huzuruna takdim ediyoruz ve senden öğretici Mesih istiyoruz. Özgür kılan gerçeği istiyoruz ve ruhun gıdasını istiyoruz. Şu an, bugün herkesin neler yaşadığını sen biliyorsun. Ve inanılmazdır ki hepimizle konuşabiliyorsun aynı anda ve her bir durumda dünyanın neresinde olursak olalım bizi dışarı çıkaracak ve bizi zafere ulaştıracak cevabı bize gösterebiliyorsun. Ya da oraya neden, nasıl gittiğimizi. Kendi hatamız olan şeylerden bağımsız olarak sen merhametli ve lütufkarsın ve biz bu merhameti ve yardımı istiyoruz ve bu lütfu istiyoruz ve imanla ona sımsıkı tutunuyoruz.
İsa'nın adıyla amin. Teşekkür ederim Tanrım. Kutsal kitabımıza geçelim. Yani İncil'e, bu çok harikadır ve asla yanılmaz ve asla değişmez. İbranilere bakıyoruz. onuncu bölüm. İbraniler on birde iman hakkında pek çok şey kayda geçmiş. Ama aslında bu bölümler ve ayetler halinde yazılmamış. Yani mektup halinde yazılmış. Ve bölüm on aslında bölüm on birin bir parçasıdır. Bunlar bir bütündür. Ve İbraniler on, otuz beşinci ayete dikkat ederseniz diyor ki, onun için cesaretinizi yitirmeyin. Bu cesaretin ödülü büyüktür. Herkes son üç ya da dört kelimeyi sesli söylesin. Sanırım şöyleydi. Cesaretin, ödülü, büyüktür.
Cesaretin ödülü büyüktür.
Bugün ve belki de hafta boyunca bu konu hakkında konuşmaya yönlendirildiğime inanıyorum. İmanın ödülü. Bu büyük ödül kelimesi. Bunu araştırırsanız Yunanca megas kelimesiyle ilgisi vardır. Yani aslında dev bir ödülden bahsediyor. Peki nedir bu dev ödül? Cesaretinizi yitirmeyin demiş. Onun ödülü devdir. Güven ise iman için kullanılan başka bir kelimedir. Birinci Yuhanna bundan bahsediyor. Bu ona duyduğumuz güvendir. Eğer onun isteğine uygun bir şey istersek, o bizi duyar. Ve elbette onun isteğini bulmanın yolu ise her şeyden önce söz ile olur. Ve sonra şöyle devam eder, her ne dilersek bizi işittiğini bildiğimize göre ondan dilediklerimizi aldığımızı da biliriz. Yani imanla bağlantılı olarak bir ödül var. Hatta dev bir ödül. otuz altıncı ayet. Diyor ki, çünkü Tanrı'nın isteğini yerine getirmek ve vaat edilene kavuşmak için dayanma gücüne ihtiyacınız vardır. Artık gelecek olan pek yakında gelecek ve gecikmeyecek. Doğru adamım imanla yaşayacaktır ama geri çekilirse ruhum ondan hiç hoşnut olmayacak. İyi Haber çevirisi ise diyor ki, kişi geri dönerse. Weymouth çevirisi diyor ki, geri adım atarsa. Douay çevirisi diyor ki, eğer kendisi geri çekerse.
hoşnut olmayacağım. Sadece birkaç ayetten sonrasından biliyoruz ki iman olmadan onu memnun etmek olanaksızdır. Bu yüzden onun hoşnut olmamasının nedeni geri çekilmektir. Geri adım atmak. Geri dönmek. İman değildir. Hatta okunması kolay sürümü ayet otuz sekizde şöyle diyor. Diyor ki benimle doğru olan kişi bana güvenerek yaşayacaktır. Ama korkuyla geri dönen kişiden hoşnut olmayacağım. Ayet otuz dokuz şöyle devam ediyor. Ama bizler onlardan geri çekilip mahvolanlardan değiliz. İman edip canlarının kurtuluşuna kavuşanlardanız. Ve sonra da on birinci bölüm birinci ayete geçiş yapıyor. İman, umut edilen şeylere güvenmek, görünmeyen şeylerin varlığından emin olmaktır. Demiş ki, imanla güvenimizle bağlantılı olarak mega, dev bir ödül vardır. Ancak geri çekilmeme konusunda uyarıyor. Geri adım atmama konusunda. Yoksa okuması kolay çeviride dendiği gibi korkuyla geri dönen kişi. Şimdi düşman. Bir düşman var, bir şeytan var. Eğer İncil'e inanıyorsanız buna da inanırsınız. Çalmak için, öldürmek ve yok etmek için gelir. O her bir Hristiyanın düşmanıdır. O kilisenin düşmanıdır. Ve bunu yaptığı asıl yollardan biri, bunu yalanlarla ve aldatmacalarla yapıyor olmasıdır. Ve kilisenin çoğunun inandığı en büyük yalanlarından biri. Öylece geri çekilirseniz ve her şeyi ondan beklerseniz, bunun Tanrı'yı hoşnut ettiğidir. Ve, ve bu doğrultuda çok şey öğretildi, her şey Tanrı'ya kaldı ve kontrol Tanrı'dadır cümlesi çok kez söylendi. Bunun anlamı hiçbir şeyin bize bağlı olmadığıdır. Zaten her şey ona kalmış ve olan her şey. İyi veya kötü. Çoğunu biz anlamıyoruz ama bir şekilde bu Tanrı'nın isteği ve planıdır. Ancak bu hiç doğru değil. Ve görmeye başladığınız gibi. Bunlar onu, bunlar onu memnun etmez. Geri çekilmemiz, arkamıza yaslanmamız, oturmamız. Şöyle de diyebilirsiniz, pasif kalmamız. İman pasif değildir. İman bir alıcıdır.
Şimdi gördüğümüz gibi burayı okumaya devam ederseniz. Diyor ki, bölüm on bir ayet bir, İman umut edilen şeylere güvenmek, görünmeyen şeylerin varlığından emin olmaktır. Ve eğer altıncı ayete geçecek olursanız, diyor ki, iman olmadan Tanrı'yı hoşnut etmek olanaksızdır. Çünkü Tanrı'ya gelen kişi iki şeye iman etmelidir. Onun var olduğuna birincisi. Ve ikincisi ise kendisini arayanları ödüllendirdiğine. Yani Tanrı'ya gelmek için, Tanrı'yı deneyimlemek için ve bizim için yapabileceklerini deneyimlemek için. İman bir öneri değildir. Bu bir gereksinimdir. İman bir zorunluluktur. O kelimeyi gördünüz mü? Yapmak zorundasınız. İbraniler on bir ayet altı. Bunu sizlere B B E çevirisinden okuyacağım. Diyor ki, iman olmadan onun hoşuna gidecek biri olmak mümkün değildir. Çünkü bu gereklidir. Herkes gereklidir desin.
Gereklidir.
Gereklidir. Bu gereklidir. Tanrı'ya gelen herkes, Tanrı'nın var olduğu inancına sahip olmalıdır. Eh, bu bizim için çok açık olmalı. Var olduğuna inanmadığınız bir Tanrı'ya zaten gelmezsiniz. Tanrı'nın gerçek olduğuna inanmanız gerekir. Ve onun var olduğuna ve sizi duyabildiğine ve cevap verebildiğine inanmanız gerekir. İşte bu yüzden bu sözü görüyorsunuz. Tanrı'ya gelen herkes onun var olduğuna inanmak zorundadır. Ve o kendisini arayanları ödüllendirecektir. Gezegende Tanrı'ya inanmayan milyonlarca insan var. Onun zatına inanmıyorlar. Onun var olduğuna inanmıyorlar. Bu yüzden asla ikinci kısma ulaşamıyorlar. Ve ne yazık ki birçok Hristiyan ve kiliseye giden birçok iyi insan birinci kısımda duruyorlar ve ikinci kısma geçmiyorlar. Tanrı'nın olduğuna inanıyorlar. Bu konuda kararlıdırlar. Tanrı'nın var olduğuna inanıyorlar, Tanrı'nın her şeyi bildiğine inanıyorlar. Tanrı'nın her şeye kadir olduğuna inanıyorlar. Ancak buraya kadar gelebiliyorlar. Ve, ve onlara her şeyin ona bağlı olduğu söylenmiş. Ve olan biten her şeyi onun kontrol ettiği, her şeyin onun isteğiyle olduğu. Ve bu Onlara göre bizim mütevazı ve itaatkar olmamız gerek. Ki zaten alçak gönüllü ve itaatkar olmalıyız. Ama onlara göre mütevazı ve itaatkar olmanın anlamı beklemek, pasif kalmak ve ne olursa olsun onu Tanrı'nın gizemli isteği olarak kabul etmek. Ama Tanrı'nın bize yapmamızı söylediği şey bu değildir. Ve gerçekte bu alçak gönüllü olmak değildir. Bu itaatkar olmak değildir. Demiş ki Tanrı'nın var olduğuna inanmak zorundasınız. Ve sonra ikincisi, onun ödüllendirici olduğuna inanmak zorundasınız. Herkes ödüllendirici desin.
Ödüllendirici.
Şimdi neden İbraniler onda bunu konuşmaya başladığımızı görebiliyor musunuz? Cesaretinizi yitirmeyin. Çünkü bu cesaretin ödülü büyüktür. Peki, Tanrı'nın var olduğuna inanmak zorundasınız. Ve, ve, ve onun onları ödüllendirdiğine inanmak zorundasınız. Ve bölüm onda okuduğumuz gibi. Bu dev bir ödüldür. Bu nasıl bir ödüldür? Şöyle de söyleyebilirsiniz, Tanrı'ya güvenmenin getirisi var mı? Ona inanmanın getirisi var mı? Ve ona gerçekten iman etmenin sadece az biraz ödeme yapmıyor. Bu dev bir ödüldür. Dev bir ödül ödeniyor. Mega. Peki. Onun ne dediğine dikkat edin. Onun var olduğuna inanmak zorundasınız ve o kimler için? Ödüllendiriciymiş. B B E diyor ki, onu ciddi şekilde arayan herkes için. Onu ciddi şekilde arayan herkes için. İman arar. İman ister. İman ulaşır. İman adım atar. Bunların her biri bir eylemdir. Ve düşman birçok insanı, birçok kilise insanını inancın pasif olduğuna ikna etmiş. İnancın arkasına yaslandığına, geri çekildiğine, arkaya yaslandığına. Ama Tanrı demiş ki ben bundan hoşnut değilim. Böyle dememiş mi? Az önce okumadık mı? Bundan hoşnut değilim. Geri çekilenlerden. Eğer o bizim korku içinde geri çekilmemizi, geri adım atmamızı istemiyorsa, bizden ne yapmamızı istiyor? Dışarı çıkmamızı istiyor. O bizim ilerlememizi istiyor. O bizim ulaşmamızı istiyor. Tutunmamızı istiyor. Araştırmamızı ve bulmamızı. İnanarak elde ederiz. Onun bize verdiğine tutunuruz ve sahip oluruz.
Ve bu kilisenin büyük bir kısmında kopukluğa neden oldu. Çünkü Tanrı'ya inanmaktan bahsediyorsanız her bir Hristiyan, ah evet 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 Tanrı'ya inanıyorum diyecektir. Onun hakkında neye inanıyorsunuz? Tanrı'nın gerçek olduğuna, güçlü olduğuna öyledir. O her şeyi bilir, o yeryüzünün doğru yargıcıdır. Ve insanlar kendi gözündeki Tanrı'yı anlatmaya devam edecekler. Ama ikinci kısım hakkında konuşmaya geçtiğinizde göreceksiniz ki bu kısma dahil değiller. Şöyle demeye başlayacaksınız. Peki, o bir şeyler yapanları ödüllendirir. Ona uzananları, onu arayanları ve araştıranları, adım atanları ödüllendirir. Ve bu haftanın devamında diğer ayetlerde bu şeyleri göreceksiniz. Ve birçok insan bu tür bir insanı yargılayacaktır. Ve şöyle diyecektir. Bu Tanrı'ya bağlıdır diye düşünmüştüm. Her şeyin Tanrı'ya bağlı olduğunu sanıyordum. Her şey Tanrı'ya bağlı değildir. Yeniden doğum ona bağlı değildir. Eğer bu şekilde katılıyorsanız ve bu şekilde imanla yürümeye başlıyorsanız, iman yürüyüşünün geri kalanı pasif bir şekilde beklemekten ibaret değildir. Onun peşinden gidenler, onu arayanlar. Onun tarafından ödüllendirilecektir. Ödül demek, sonuç demektir. Yüksek sesle söyleyin sınıf, ödül demek.
Ödül demek.
Sonuç demektir.
Sonuç demektir.
Eğer onu aradığım için Tanrı beni ödüllendiriyorsa sonuç alıyorum demektir. Şöyle ki, eşim Phyllis ve ben, bizim vaizlikte yaklaşık otuz beşinci yılımız. Attığımız her bir adım ve Tanrı'nın muhteşem bir şekilde yaptığı her şey inanılmaz bir şekilde onu aramakla başlamıştı. Hatırladığım kadarıyla biz vaizlik yapmaya başlamadan önce vaiz olma gibi bir planım yoktu. Vaizlere saygı duyuyordum. Benim büyük annem dindar bir kadındı ve vaiz akrabalarım vardı. Ve ama ben bir dövüşçü olacaktım. Evet, öyle olacaktım. Hatta dövüş sanatlarıyla ilgilendim ve benim planım buydu. Kendimi geliştirecektim, çalışacaktım ve daha iyi olacaktım ve daha iyi olacaktım ve kazanacaktım. Ve ama Phyllis ve ben gençken evlendik ve sonra imanla ilgili sözü kavramaya başladıkça ve dinlemeye başladıkça içimizde bir şey ortaya çıktı ve Tanrı'nın bizim için daha fazlasına sahip olduğunu biliyorduk. O noktada bunun vaizlik olduğunu bilmiyorduk. Ama onun bizim için bir şeyleri olduğunu biliyorduk. Şimdi bu oldukça genel değil mi? Bir şey ve böylece ben Biz dua ettik ve haftalar geçtikçe bu şey içimde daha da güçlendi. Ve bazen biz taşrada yaşıyorduk. Bazen gece yarısı saat on on bir gibi dışarı çıkardım, ormana çıkardım. Kimseyi rahatsız etmek istemezdim. Dua ederdim ve Tanrı'ya yakarırdım. Ne yapıyorum sınıf? Ne yapıyorum? Arıyorum. Bunu görebiliyor musunuz? Arıyorum. Neden arıyorum? Tanrı'nın var olduğuna inanmam gerek. Yoksa dışarıda onunla konuşuyor olmazdım. Değil mi? Bu zaman kaybı olurdu. Ve inanmak zorundayım. Onu aramamın boşuna olmayacağını. İnanmak zorundayım. Görmem gerekenleri o bana gösterecek. O bunları Phyllis ve bana açıklayacak. O nedir? Planında ne var? Ve nihayetinde bir toplantıya gitmemiz gerektiğini ruhumla onayladım. Tek bildiğim buydu. Başka bir eyaletteki bir toplantıya gitmek. Bilirsiniz, Tanrımız imanı sever ve o size tüm hikayeyi anlatmayacaktır. Size bir adım atmanız için yeterince şey söyleyecektir. Ve böylece birkaç ay onu aradıktan sonra emindim. Phyllis ve ben emin olmuştuk. Bu büyük kongreye, bu büyük toplantıya gitmek için başka bir eyalete gitmemiz gerekiyordu. Ve biz de öyle yaptık. Ve biz oradayken bir İncil okulunu, Rhema İncil Eğitim Merkezi'ni gezme isteği hissettik. Ve biz de öyle yaptık. Ve biz oradayken gelmemiz gerektiğine dair bir işaret aldık. Neler olup bittiğini görebiliyor musunuz? Bir şey başka bir şeye yol açıyor, o da başka bir şeye yol açıyor. Ve sonra bu son otuz yılı aşkın süredeki tüm hizmetlerimiz bu şeyden gelişti ama nerede başladığını görebiliyor musunuz? Çok eskiye dayanıyor. Yani o zamanlar biz sadece genç bir çiftiz. Çalışıp hayatımızı yaşıyoruz. Sonra bir şey ortaya çıktı. Bir memnuniyetsizlik. Daha fazlasının olduğu hissi. Tanrı'da daha fazlası var. O her zaman daha fazlasına sahiptir. Ama bunu kim bulacak? Bunu kim bulacak? Sadece onu arayanlar bulacak. Onun peşinden gidenler. Ona uzananlar. Sizler ve bizler Tanrı'nın var olduğuna, onun inanılmaz olduğuna ve güçlü olduğuna ve her şeyi bildiğine inanmakla kalmamalıyız. Onun karakteriyle ilgili bir şeye de inanmalıyız. Onun iyi olduğuna inanmalıyız. Ona ulaşmaya çalıştığımız zaman bize ulaşacağına inanmalıyız. Ona seslendiğimde bana cevap verecek. Onu aradığımda o kendisini gösterecek ve bulmam gerekeni bulmama izin verecek. Arayış sürecinde ne kadar iman olduğunu görebiliyor musunuz?
O ne dedi? Tanrı'ya gelen kişi iman etmelidir. Tanrı'nın var olduğuna. Ve ayrıca şuna da inanmalıdır. Onu ciddi şekilde arayanları ödüllendirecektir. Onu gerçekten arayanları. Şükürler olsun. İbraniler ona geri dönelim. İbraniler onda diyor ki, otuz sekizinci ayet, bölüm on ayet otuz sekiz. Doğru adamım imanla yaşayacaktır ama geri çekilirse ondan hoşnut olmayacağım. Görebilirsiniz. Peki ya ben? Daha çok kendimden söz ediyorum çünkü bizim durumumuzu daha iyi biliyorum. Ya ben hiç tatmin olmasaydım ve birazcık dua etseydim ve Tanrı'nın ne istediğini bilmiyor olsaydım ve verileni alamasaydım ve deseydim ki işte yani bunu unutabilirim. Zaten ben burada ne yapıyorum ki? Gece yarısı saat on birde burada ormanda dua ediyorum. Bu delilik, benim gitmem gerek, uyumam gerek, sabah yapacak işlerim var. Ya ben geri çekilseydim, geri adım atsaydım, aramayı bıraksaydım, dua etmeyi bıraksaydım, bu neyi ortaya çıkarırdı? İnanmadığımı ortaya çıkarırdı. Belki Tanrı'nın var olduğuna hala inanıyorumdur. Ama inanmadığım şey, onun bir ödüllendirici olduğu. Onu gayretle arayanlara yanıt vereceği. Bu gösterirdi ki, bunu yapmanın bir zaman kaybı olduğuna inanıyorum. Bunu bulamayacağımı ve elde edemeyeceğimi düşünüyorum. Mezmurcu demiş ki, enginler birbirine sesleniyor. Tanrı bizi yarattı. O bizim ruhumuzu yarattı. Biz ona benzer ve onun suretinde yaratıldık. Ve İsa demiş ki, doğruluk için açlık ve susuzluk çekenler doyurulacaktır. Ve Tanrı'nın yardım etme yollarından biri de olmamız gereken yerde olmadığımız anlardır. Ya da görmemiz gerekenleri görmediğimiz anlardır. İçimizde bir açlık olacaktır. İçimizde bir susuzluk olacaktır. Ve bu bizi ne yapmaya itmeli? Onu aramaya, ona ulaşmaya, dua etmeye, onu aramaya. Ve ama bunun bir temeli olmalı, sağlam olan ve onu boşuna aramadığıma dair bir inanç. O bir ödüllendirecektir. Hadi bunu yüksek sesle söyleyin. O, onu arayanları.
O, onu arayanları.
Ödüllendirecektir.
Ödüllendirecektir.
Dikkat ettiniz mi? Sonra da diyor ki, affedersiniz demiş ki, onu gayretle arayanları ve bazı çeviriler de içtenlikle, ciddiyetle diyor. Yani bu birkaç gün boyunca denedim diyebileceğiniz bir şey değil. Denedim ve bir şey alamadım. O yüzden bunun anlamı şu ki, eğer denediyseniz ve bıraktıysanız hiç ikna olmamışsınızdır. Başlamadan önce onu bulabileceğinize ikna olmamıştınız. Onun size karşılık vereceğinden emin değildiniz. Bakın, şeytanın yalan söylediği kişiler var. İnanıyorlar. Tanrı'yı tüm kalbinizle arayabilirsiniz. Ve aylar, yıllar geçebilir. Ve bir sebepten dolayı o size cevap vermeme kararı alabilir. Ama bu sizin iyiliğiniz için. Bu bir yalan. Bu bir yalan. Kutsal yazılar söylemiş ve Tanrı söylemiş. Eğer beni tüm kalbinizle ararsanız beni bulacaksınız. Bu yazılı. Şükürler olsun. Onu arıyorsunuz. Ama bakın, yarım yürekle değil. Şuraya bir şey atacağım ve bakalım bir şey olacak mı diyerek değil. Birkaç gün deneyip göreceğiz diyerek değil. Hayır. Kararınızı vermelisiniz. Bulana kadar. Bunu arayacağım. Onun yüzünü arıyorum. Ta ki ondan alana kadar. Benden görmemi ve sahip olmamı istediği şeyi. Ve ilk duanızı etmeden önce veya ilk kez ona yönelip bu konudaki vahyi sormadan önce ikna olmuşsunuzdur. O gerçektir. O orada onu gayretle arayanları ödüllendirecektir. Yüksek sesle dua edelim. Tüm sınıf hep birlikte bu konuyla ilgili. Çünkü Tanrı'nın sizin için bir planı var. Ve bu iyi bir plan. Bu son derece harika bir plan. Hayal edebileceğinizden bile daha iyi. Ve eğer bugün onu aramaya başlarsak, o göstermeye başlayacaktır. Gün bitmeden önce bazı şeyler görebilmeniz mümkündür. Ama pes etmeyeceksiniz. Pes etmezseniz aramaya devam edeceksiniz ve arayan kişi bulacaktır. Ve Tanrı onu fazlasıyla ödüllendirecek. Yüksek sesle dua edin. Tanrı Baba.
Tanrı Baba.
Kendimden eminim.
Kendimden eminim.
İyi bir planın var.
İyi bir planın var.
Benim için.
Benim için.
Gerçek olduğuna inanıyorum.
Gerçek olduğuna inanıyorum.
Var olduğuna inanıyorum.
Var olduğuna inanıyorum.
Çok kudretlisin.
Çok kudretlisin.
Çok bilgesin.
Çok bilgesin.
Her şeyi bilensin.
Her şeyi bilensin.
Ama ayrıca eminim ki.
Ama ayrıca eminim ki.
Seni arayanları.
Seni arayanları.
Ödüllendireceksin.
Ödüllendireceksin.
Ben seni arıyorum.
Ben seni arıyorum.
Planın için.
Planın için.
Hayatım için.
Hayatım için.
Arıyorum.
Arıyorum.
Bize verdiğin her şey için.
Bize verdiğin her şey için.
Ve şimdiden teşekkür ediyorum.
Ve şimdiden teşekkür ediyorum.
Vahiy için ve ödül için iyi olacak.
Vahiy için. Ve ödül için. İyi olacak.
Ve tüm yücelik senindir.
Ve tüm yücelik senindir.
Şükürler olsun.
Şükürler olsun.
Tanrı'ya şükürler olsun.
Tanrı'ya şükürler olsun.
Ah, şükürler olsun. Şunu güvenle söyleyebilirim. Bu işe yarıyor. Yıllar boyunca Phyllis ve benim adıma işe yaradı. Ve hep daha da iyiye gitmeye devam ediyor. Şükürler olsun. Bugünlük bu kadar. Bir dahaki sefere İnanç Okulu'nda görüşmek üzere.
I've got the victory living inside.
İnanç Okulu'nda bize katıldığınız için teşekkür ederiz. Bugün için ders sona ermiştir. Ancak bu ve diğer İnanç Okulu bölümlerini faith school nokta org adresinden ücretsiz olarak izleyebilirsiniz. Daha fazla bilgi için web sitemizi ziyaret edin veya artı bir dokuz yüz kırk bir yedi yüz iki yetmiş üç doksan numaralı telefondan bizi arayın.
Got the victory living inside of me. Got the greater one I can overcome.